Merhabalar, ben Samet. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Bu da Ne serimizin yeni oyunu olan maneater oynuyoruz. Maneater bir köpek balığı oyunu. Ee, köpek balığı oyunu bildiğiniz böyle size görevlerin verildiği, onları yaptığınız bir köpek balığı oyunu. Isırmak için sol tık, tüketmek için ısır veya ard arda dokun. Okey. Ha, shift klasik. Gelin abi. Ha, içerideymiş onlar. Shift klasik şey. Böyle tuttuğumuz zaman sağ sol yaptığımız zaman yiyoruz.
The predator's three hundred fifty fearsome teeth are put on full display.
E, parçalıyoruz pardon, yemiyoruz. Bunu yedik. Ama bunu da yedik. Gel buraya, gel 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 gel. Tamam. Geri itmek ve sersemletmek için kuyruk vuruşu. Ha, şu an sersemlemedi. Sers hasar da yiyor zaten aynı anda.
Exhibiting behavior more common to a thresher shark, this bull makes creative use of the powerful tail.
Allah Allah. Aa, R var. R ne? Radarmış R. Abi güzel. Böyle etrafı salladığınız zaman tut- tutup böyle kafanızı çevirdiğiniz zaman mouse'la parçalıyorsunuz. Abi çok iyi. Yiyoruz. Biraz fazla ekran karıştı ama. Yüzgeç dışarıda yüzme. Pozisyonuna girmek için yüzeye normal hızla yüz. Yüzgeç dışarıda yüzme. Su yüzeyinin ne? Tarama ve avını kovalamana yarar. Pozisyona girmek için yüzeye normal hızla yüz. Okey. Yüzgeç dışarıda yüzme. Su yüzeyini taramana ve avını kovalamana yardımcı olur. Kanka ben seni anlamadım. Yüzgeç yüzgeç dışarıda yüz. Hani tavanda bir şey yok ki. Sen beni yukarı çıkartıyorsun ama. Alın abi. Gel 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 gel.
The dinner bell has been rung, but will our bull shark come and get it?
Dışarı çıkartıyor herhalde. Evet bakın. Şey yok mu ya F P S mod? F P S mod olsa var ya harika olur bu arada. Aa, o kapıyı vurarak kırdık. Yiyerek. Aha. Yüzgeç dışarıda yüzme. Şu mu? Tamam, yaptık herhalde.
A shark fin is a sinister reminder to humans that the ocean remains a wild and untamed domain.
Ha, böyle anladım. Okey. Tamam. Çok iyi. Suyun altına gir. C ile girdim. Space space yukarı doğru yüzüyor veya zıplıyor.
The bull performs an acrobatic feat worthy of an orca, cruelly imprisoned and put on display in a marine park stunt show.
Okey. Gel abi, gel abi, gel abi. Of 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 of. Yedim yedim yedim. Paramparça ettim. Buna vuramıyor muyum jet ski'ye? Suyun altına daldım abi.
The big fish plunges to the ocean below.
Aha. <clears throat> Hücum ederek hız desteği alabilirsin. Shift'le. Hız desteği alıyorum.
The bull's speed is astounding for a large marine predator.
Helal. Parçala abi kaplumbağayı. Of, yedi bitirdi var ya. Yüzeye doğru yüzerek suyu yarabilirsin. Oo.
A breaching shark is a rare and calorie-intensive spectacle.
Gir çık. Gir çık. Of. <laughs> üç yüz altmış derece. Kırbaç vurucu. Vuruşu. Nesnenin üzerine gelip basılı tutarken sağ tık. Aha. Oha. Nereye attım lan balığı? Bak bak bak. Fuuu. Balığı nerelere gönderdik? Bak bak bak, izle izle izle. Çok iyi lan.
Don't feel too bad.
İnsan mı? Tekne.
eighty-seven percent of all mahi-mahi die within their first year.
Yüzücüleri öldürme. Hmm. Bu ne? Burada, burada ne var? Ben nasıl çıkacağım oraya? Nasıl çıkacağım oraya kanka? Aha, suyun içine girdi. Ben buraya çıkmak istiyorum. Aha. Selamun aleyküm. Neyse neyse. Daha sonra, daha sonra kardeşim. Bekleyin. Gel gel. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Gelin buraya.
While it is well known that sharks feed on mollusks, fish, and seals, less discussed is their propensity to feed on fear.
Gel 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 gel. Hızlı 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 hızlı. Bitsin bitsin bu iş. Şu görevi bitirelim. Oo! Oho! Selamun aleyküm. Nerede? Oo! Bum. Oo, bum. Oğlum çok iyi lan. Bak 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 bak. Puf. Onlar ölüyor mu acaba? Böyle atıyorum ama. Puh.
Even for experienced sailors, sharks can uncork a load of surprises.
Abi bu taktik çok iyiymiş ya. Ben çok... Gel buraya kanka. İnsan. Seni uzaya göndereceğim. Öldü mü o? Ölmedi. Of. Ya bu ne? Balık bu. İnsan. İnsan. Oo. Gel buraya, gel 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 gel. Gel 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 kardeşim benim.
It must be emphasized that any sort of targeted violence is quite unusual for a shark.
Woohoo! Çok harika bir şey. Ne? Koydaki dehşet tamamlandı. Aha. Peşine avcıları mı taktı?
That shark on their nose.
Gelin lan erkeksin.
Go get him, Chad.
Aa, kapatmışlar buraları. Buraları kapatmışlar.
How you doing there, shark?
Aa, kapatmışlar. Gel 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 gel. Gel gel kardeşim. Ne oluyor? İkinci bir... Aa dur, F ile odaklan diyor. Q E ile dash at diyor. Gel gel kardeşim.
Gel bakayım. Gel bakayım. Bir şöyle gidin bakayım. Sizi şu tekneden bir alayım. Ya abi. Ye oğlum onu. Öbürünü de ye. Öbürünü de ye. Helal oğlum sana. Bir tekneyi yendik. Bakayım adam var mı burada? Gel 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 gel. Gel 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 oğlum gel gel gel. Yat oğlum aşağı. Size var ya acı yok. Acımayacağım lan size.
She putting up a fight.
Gel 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 gel. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Gel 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 gel. Avcıyı parçala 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 parçaladı. Gel gel gel. Abi dodge moj atıyoruz ama. Aa ben de bunu yıkarım abi. Zor değil. Ben de ben de tekneyi parçalarım. Hiç zor değil. Madem sizi alamıyorum oradan. Gel abi, gel abi buraya. Gel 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 gel. Temiz. Paramparça. Denizdeki vahşet. Oh my god ha. Oh my god help ha. Ha, al sana help. Ne oldu? Son olarak neredesin? Neredeler? Tekne. Ve son adamlarımız. Son adamlarımız. Gel oğlum buraya. Yakaladım sizi. Yakaladım yakaladım. Aha. Gel of. Abi tam köpek balığı olacakmışım da insan olarak doğmuşum gibi. Gelin abi. Oo, zım zım zım. Sizi var ya şekilli şukullu öldüreceğim. Bak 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 sizi. Sizi var ya şekilli şuk. Sizi var ya şekilli şukullu öldüreceğim lan. Yatın aşağı. Ee, insan. Abi o insanı öldüremedik.
Ho ho! Look at them teeth!
Gül gül. Sen mi geldin? O P T geldi.
She gonna make quite a mantelpiece.
P T geldi P T. Aha lan.
Got us some dinner coming, boys.
Aa!
Let's get her up on deck, huh?
Oğlum P T beni yakaladı. E? E şimdi ne olacak?
On board the Cajun Queen, Scaly Pete looks over the catch of the day.
Oğlum asmış lan beni. Oğlum dön ye lan adamı.
Yeah, it's my daddy's iron, all right.
Oğlum ye lan.
But this ain't the shark.
Not the one I was looking for.
P T.
How do you know? How I know? Not big enough.
Aha.
This look like a mega to you?
Ne? <gasps> Öldüm lan. Lan öldürdü lan bizi.
Oh, oh, looky here.
Ne? Şaka.
She's on for me.
Oğlum yavrumuz var.
Hello. <laughs> How your mama and them?
Aa!
Whoa, but why, why'd you do that? So I can identify next time I see her.
Lan ee, ne olacak?
When I spear her.
Aha. Kolu, kolu kaptı.
Man!
Helal oğlum sana. Helal lan sana. Adamın dibisin lan sen.
The tiny pup responds with an instinct for survival.
P T yat oğlum aşağı.
You maybe want to turn off the camera.
Hayırdır oğlum sen kimsin? Ya sen kimsin kimsin? Bana lan bana adres ver lan. Aha. P T mi bu? Artık kolu yok P T'nin. Of. Oğlum bizi mi besliyor anlamadım ki. Tamam. Bunlar kim lan? Kyle LeBlanc. Aa, elini robot yapmış. Yo, şu an normal. Ee, sonuç abi. Man eat. Aha. Ben. Aa, köpek balığı. Bizi attılar lan. Yavrumuz mu bizim? Aha, ilk yediğimiz şey adamın eli.
A famous big game hunter once posited that after an animal had tasted human flesh, it forsakes its natural in a deadly single-minded search for the most dangerous game.
Evet. Mağarayı ziyaret et diyor. Şuraya. Aa, yavru olduk lan. E, o mağaraya nasıl gideceğiz? O mağaraya buradan mı gideceğiz acaba? E, kaldık böyle. Yavru kaldık lan. Şuna bak. Minniş olduk minniş. Yavru olduk lan. E nasıl gideceğim ben oraya ya? Yanlış yerden mi gidiyorum acaba? Yanlış yerden gidiyorum. Hmm. Arkadaşlar, e, eğer ne bileyim bu görevli oyunları seviyorsanız böyle R P G tabanlı falan ama çok değişik simulator oyunu gibi ya. Ya böyle ne bileyim çok garip bir oyun ya. Çok güzel bir oyun aslında. Yani oynar mıyım? İşte tartışılır. Pek oynayacağımı sanmıyorum. Aha balıklar. Balıkları nasıl yiyoruz? Tek atamıyoruz lan balıklara. Olsun. Daha yavruyuz çünkü. Gel gel Orfoz Orfoz gel gel gel. Aha araba var içeride. Abi görüyorsunuz denizlerin kirliliğini. Aha burada sandık var. Sandık. Sandığı. E ne oldu? Ha level bir yavru.
Anyone who has delved into the stomach contents of a shark is acutely aware that they'll eat just about anything.
Hmm, anladım abi. Götür be artık beni. Götür be kardeşim. Şu mağaraya gidelim. Kedi balığı. Kedi balığını sal. Orfoz. Orfoz'u ye. Aha.
Orada bir şey var. Bu ne? Şöyle üzerinde damla işareti var. Ha, orfozu yedik. Bu ne? Bu mağara bu mu? Aa, mağara bu. Bura nere lan? Ne oluyor? Gelişmiş sonar.
The shark returns once again to her safe haven.
Yeni evrim. Gelişmiş sonar. Görevleri gösterle. Gösterle görevleri. Kaptan gövde. Haritayı gö- görebilmek için M'ye bas. Haritamız da var. Aa, bu ne? Bunlar ne lan? Ne oluyor? Aa, skin taktık. Oo, gayet iyi. Organa da bunu da takalım. Tamam. Temiz. Abi çok iyi olmadı mı?
Exhibiting behavior more common to whales and dolphins, this shark is able to use biosonar to locate potential prey.
Yapacak bir şey yoksa çıkalım. Bakayım. Sonları da açtık. Yapacak bir şey yok. Yavaş yavaş çıkalım. Görevlerimiz bunlar. Ee, oyunu gördünüz. Eğer beğenirseniz Xbox'tan bulabilirsiniz. Başka hangi platformlarda var bilmiyorum. Ee, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Aa, baba baba hareketlere bak, hareketlere bak. Bak bak bak. Yavruyuz mavruyuz ama iş görüyor ha. Aha, o ne? Bir tane plak. Bundan plaka gibi bir şey var. Bunu nasıl alacağız? Şuradan şuradan almayı denesek.
No one knows how long a shark can live out of water.
Aha, aldım. Ne aldım?
If this one doesn't return to the sea, she will eventually find out.
Nehir biblo. Ha, tüm plakaları topla. Nehir pullu biblo. Neyse, bir videomuzun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Bye. Oo, bay bay.